Selam millet. Bugünkü videomda Chrome'dan uzantı ekleyerek, eklenti ekleyerek Türkiye'de bazı siteler var yasaklanmış, adult siteler artı 18 veya Wikipedia gibi bazı siteler var engellenmiş. Mahkeme kararıyla falan diye yazı çıkıyor genelde. Girmek istediğinizde giremiyorsunuz. Erişim engeli oluyor. Onlara sadece bir uzantı ekleyerek ve kolay bir şekilde nasıl girersiniz ondan bahsetmek için size bir video çekmek istedim arkadaşlar. Benim çok işime yaradı. Sizin de çok işinize yarayacağına inanıyorum. İsterseniz lafı biz çok fazla uzatmayalım. Gelin videoya geçelim. Şöyle yapımını göstereyim size. Öncelikle Chrome diye bir şey var. Herkeste vardır zaten. Girelim arkadaşlar Chrome'a. Türkiye'de atıyorum girilmesi yasak site. Adult siteler falan vardı. Onları şimdi girmeyeceğim. Ben direkt Wikipedia üzerinden yürüyeceğim. Wikipedia bildiğiniz gibi ülkemizce yasaklı arkadaşlar. Şöyle girmek istediğinizde mesela <clears throat> böyle bir şey diyor. Siteye girilemiyor diyor. Yani bu böyle saatlerce döner döner durur. Hiç beklemenin anlamı yok. Yasaklanmış site. Peki biz bu siteye nasıl gireceğiz? Bizim olayımız bu. Burada atıyorum yazıyor ki bilmem ne sayısınca bilmem ne kararınca site kapandı filan. Peki biz buraya nasıl gireceğiz? Ne yapacağız biliyor musunuz? Yeni bir tane sekme açacağız. Ve arama kısmına Chrome uzantılar şöyle yazdık ve gördüğünüz gibi karşımıza şöyle bir şey çıktı. En üsttekine girelim. Ya bunlara girmeyelim. Bizim işimizde bu yarayacak. Ve girdiğimizde böyle bir ekran geldi karşımıza. Sol üst tarafa gireceğiz ve buraya vpn yazacağız. Şöyle şu şekilde ve aratıyoruz. Gördüğümüz gibi karşımıza 3 tane vpn geldi. Bizim kullanacağımız vpn aralarında yok. Bu ZenMate falan var da bunlar ücretli arkadaşlar. Bunlara hiç uğraşmaya gerek yok. Bizim kullanacağımız vpn şöyle Touch vpn. Turuncu bir logosu var. Arka tarafta da siyah bir dünya haritası var. Aşağıdakilerle çok alakamız yok bizim. Free Touch falan demiş. Bunları 6 kişi indirmiş mesela bunu. Bunu 45 kişi falan indirmiş. Bizim uygulamamıza arkadaşlar giriyoruz ve gördüğünüz gibi 3 milyon kişi indirmiş. Yani Uygulama gayet güvenilir bir uygulama ve kullanımı ücretsiz, hiçbir şekilde sizden ücret talep etmeyen bir uygulama. Şurada genel bakış demiş. Mesela cihazınızla uyumlu mu? Benim cihazım uyumluymuş. Kısaca bir uygulama hakkında, vpn hakkında bilgiler vermiş burada. İngilizce vermiş. Mesela diyor ki %100 free diyor. Kredi kartına gerek yok diyor. Şurada da boyut diyor. 2 MB bir boyutu varmış. 31 Ekim'de güncellenmiş. 2.40 falan. Peki biz ne yapacağız? Şuradan Chrome'a ekle diyoruz. Uzantıyı ekledik. Zaten kısa sürüyor 2 MB bir şey olduğu için. Ve eklediğimizde burada böyle bir logo çıkacak. Açılan pencerede şey diyor, bilgisayarınızı indirmek ister misiniz falan diyor da buna gerek yok. Zaten kullanıyoruz Chrome'dan. Ben bunu böyle kapattım. Şimdi bunu Chrome'a eklediğimizde sağ üst köşede şöyle bir logo çıkacak. Bu sönük olacak sizde. Büyük ihtimal sönüktür. Sağ üstte 3 tane nokta var üst üste. Ona tıklıyoruz ve karşımıza böyle bir şey gelecek. Diğer araçlara giriyoruz ve burada uzantıları görüyorsunuz. Buna basıyoruz. Burada 3 tane, ya daha doğrusu söylediğim, burada eklediğiniz eklentiler çıkıyor arkadaşlar. Bizim alakamız Touch VPN'le, biz Touch VPN'e bakalım. Bunu mesela kapattığımda buradaki soluk görüntü gitti. Bunu açtığımda da tekrar geldi. Yani kaldırmaya falan uğraşmayın. Buradan direkt aç kapa yaparak görüntüyü yok edebilirsiniz. Peki biz bu VPN'i indirdik fakat nasıl bağlanacağız? Bu site engellerini nasıl kaldıracağız diyorsanız şöyle tıklayalım üstüne ve gördüğünüz gibi burada lokasyonlar veriyor bize. Şöyle tıkladığımızda bir sürü lokasyon vermiş. Şöyle 3, 6, 7 tane ülke vermiş bize. Peki biz hangisini seçeceğiz derseniz, benim tavsiyem kesinlikle Best Choice'tur. Bu Best Choice ne oluyor derseniz, sitenin sizin için belirli, yani hem engeli kaldırabilecek lokasyon hem de internet hızınızın yüksek olabileceği lokasyon. Burada mesela gidip bir Amerika'ya bağlanmak var, internet hızı olarak düşünün. Bir de en yakın yere bağlanmak var. Bunlara hiç gerek yok diyorum ben, boşunuza yavaş olmasın internet. Best Choice seçelim arkadaşlar. Ve burada bağlan butonu var. Buna tıkladığımızda biraz 5-6 saniye bir sürüyor bağlanması. Biraz bekleyelim, tam olarak bir işlesin. Bu arada da şunlara bakalım. Mesela burada reklam engelleyici falan da varmış. Bunları böyle üstüne basarak açabilirsiniz. Bu YouTube'da falan çıkan reklamlar var ya, onlar için tasarlanmış büyük ihtimal. Gayet de kullanışı güzel bir uygulama. Şuradan çıkalım. Şuradan da çıkalım. Ve bizim hedefimiz Wikipedia'ya girmekti.
Wikipedia Google'da arattım. Ve gördüğünüz gibi çıktı Wikipedia. Tıklıyorum. Ve açıldı, evet. Normalde Türkiye'de yasak olan Wikipedia vpn sayesinde açılabiliyor arkadaşlar. Buradan istediğinizi aratabilirsiniz. Osmancık Pirinci. Şöyle bir aratma yaptım. Mesela Osmancık Çorum falan çıktı. Bunu adult sitelerde, artı 18 sitelerde açabiliyorsunuz. Onlar da engellenmiş diyor. Ama biz VPN'i açınca bu sıkıntılardan kurtuluyoruz. Direkt giriyor arkadaşlar. Bu arada da hazır Wikipedia demişken size bir özelliği daha göstereceğim bu Wikipedia ile alakalı. Normalde bunu kapattım, çıkış yaptım. Şu an tekrar Türkiye'ye girdik. Buna basarsam diğer tekrar lokasyona girecek. Mesela Türkiye'deyken arkadaşlar Wikipedia yazdığımızda şöyle girmeyi denediğimizde girmiyor ya. Bunun bir özelliği daha varmış. Ben de yeni öğrendim. Sizle paylaşayım dedim. Bu www noktadan sonra bir sıfır daha koyarsak Wikipedia ile aynı database'i kullanan Wikizero diye bir şey geliyor. Yani aynı aramayı mesela burada da Osmancık Pirinci yazalım. Aynı Wikipedia'daki gibi Osmancık Çorum çıktı. Gördüğünüz gibi böyle bir yer geldi. Bu bilgiyi de size paylaşmak istedim. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer işinize yaradıysa like atıp abone olmayı unutmayın. Yapamayan arkadaşlar olursa yorum kısmında belirtsinler. İlgileneceğim. Yorumlara tek tek bakacağım. Önerileriniz bizim için çok önemli. Kendinize iyi bakın diyorum. Herkese iyi günler.